Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Drakula nasıl kesilir adlı videoyla karşınızdayım. Yavaştan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Drakula'yı keseceğiz. Hemen şöyle bakalım. Şimdi en uzak yere gitmemiz lazım. Yani şimdi Madison tarafındakine mi giderim? Soskova Military Base tarafındakine mi giderim? Bir Soskova Military Base tarafındakine mi denesek diye soracağım. Çok adam atlarsa başka bir yere gideriz. Soskova Military Base tarafına gidelim bir. Hemen ekran geliyor. Olmazsa başka bir taktiğim var arkadaşlar. Hemen deneyelim. Şu anda yarasalar çıkıyorlar <laughs> şeyden ve uçan kanatlarına saldırıyorlar. Dedektif Subay Melik Baba aldı bu maçı izliyor. Hile yapmayı denemeyiniz. <laughs> Bu arada grafikler güncellenmiş. Ben Drakula'yı 3 defa kesmişim. 5 defa kestim de arkadaşlar. Ben hesapta 2 defa kestiğim için şu an göstermiyor. Hatta ben 5'ten de fazla kestim. Çünkü şu birinci görevi yapmadan ikincisi açılmıyor. Şu an üçüncüsü de açık değil görürseniz. Ben birinci görevi bitirmeden Drakula'yı kestiğim için tam olarak kaç kestiğimi göremiyoruz. Ben de hatırlamıyorum kaç defa kestiğim için. Yani ilk başta görevi yapmak kolay ama ben yan hesabımda bayağı oynadığım için o görevi yapmaya bile ihtiyaç duymadan direkt Drakula'ya gittim. O yüzden arkadaşlar siz büyük ihtimal zaten Drakula'yı kesebilecek duruma geldiyseniz yani o şeyi de yapmış olursunuz. Tabii yan hesaplarınızla oynuyorsanız onu bilmem. Niye yan hesabımla oynadın derseniz ben güncelleme sezondan artık 3-5 gün önce geliyor. Ve ben de sezon, yani ben de bir önceki sezonda Azotortes 11 yıldızdım. Yani girip rütbemi düşürmek istemedim. Zaten zor olmuştum. <laughs> Hemen gidelim. De deniz var. Şurada bir tane Mirado gördüm. Bilirsiniz arkadaşlar, Mirado kullanmayı çok şey yapmıyorum ama iki tane mi Mirado? Tamam, birisini alalım. Mirado kullanmayı arkadaşlar çok önermiyorum. Mirado tek yiyor arkadaşlar. Bildiğiniz mesela bir tane adam size sprey attı yolda giderken direkt öldünüz. Ama arkadaşlar oyunun başlarında yetişmeniz gereken bir yerde Mirado çıkarsa karşınıza çok iyidir. Mirado'yu oyunun ortalarında kullanmayın arkadaşlar. Yetişmeye yani acil bir durum olursa ve adamlar daha gelişemedilerse oyunun başında Mirado'yu alıp direkt gidebilirsiniz. Ama oyunun ortasında tavsiye etmiyorum çünkü bir spreyle patlayacak. 60 adam zannettim. Evet, en sevdiğim arabayı gördük.
Drift atan araba derim ben ona. Hemen arkadaşlar buraya niye geldik? Bu arada bu videoyu sarmadan izleyin. Çünkü buraya gelmemizin nedeni kırmızı kristal adlı bir şeyi bulacağız. Kırmızı kristal adlı şeyi bularak Drakula'ya gideceğiz arkadaşlar. Videoyu sarmanızı tavsiye etmiyorum. Nerede çıktığına dair ipuçları da var. Arkadaşlar bu bölgede çıkmıyor genellikle. Şu meydan taraflarında, koridor başlarında çıkıyor. Şu an olduğum yer koridor ve bu meydan taraflarında çıkıyor. Tabi loot yapmayı da unutmayın. Eskiden bir tane bug vardı arkadaşlar. Sadece 7.62 veriyordu dolaplar. Şimdi eğer arkadaşlar elinizde ne silah varsa onu veriyor. Elinize silah alıp mermi almanız lazım. Ama eskiden ne silahınız olursa olsun 7.62 veriyordu. Oyunun güncellemesi geleli 3 saat olalı video çektim ve oradan o bug'ları biliyorum. Eğer güncelleme geldikten sonra geldiği ilk 3 saat boyunca ve daha uzun süre boyunca arkadaşlar bug'lı bir şekilde oynatıyor sizi. Konuşamıyorum. Bug'lı bir şekilde oynama olasılığınız yüksek çünkü yani tam olmamış oluyor. Bu arada çıkmıyor ya. Kırmızı kristal buralarda bulmak kolay diye geldik. Olmuyor. Eğer kırmızı kristal buralarda yok ben arayamam derseniz arkadaşlar şu kızıl kalelerin ortadaki sandığında çıkıyor da oraya bir sürü adam gidecek. Ben ortadaki sandığı açana kadar 100.000 defa öleceğim için buralara geldim. Yani burada aramakla uğraşmak istemiyorsanız oraya gidersiniz. Ortadaki sandıktan %100 çıkıyor ama kaç defa vurulursunuz onu bilmem. <laughs> İkinci defa gidince canlanma hakkı vermiyor. O yüzden yani bir Drakula'yı keseceğim derken Drakula ekstra bir şey de vermiyor yani. Yani ben bugüne kadar en fazla AMR gördüm. Arada bir MG verdiğini görmedim ben. Arada P90 veriyor, AMR veriyor. AMR'yi çok az veriyor. P90'ı bayağı veriyor. P90 %40 falan. %50 FAMAS veriyor ama arkadaşlar. FAMAS zaten seven yoktur. Yani tavsiye etmiyorum. <laughs> Tavsiye etmiyorum. Her şeyde tavsiye etmiyorum. Yani Drakula uğruna eksi yemeyi tavsiye etmiyorum. Drakula fazla fazla bir şey vermiyor. Daha kırmızı kristal de bulamıyorum. Kırmızı kristal nereye kaldırdılarsa. Envanterimde oluyor bazen baş. Arkadaşlar <laughs> geçen envanterimde kırmızı kristal varken ben kırmızı kristal arıyordum. <laughs> Bu arada bir maçta ben yavaştan gideyim arkadaşlar. Bir maçta arkadaşlar iki defa Drakula'yı aha <laughs> gidecektim, dükkandan alacaktım ve karşıma direkt kırmızı kristal geldi. Aman tanrım. Bu arada dükkandan 20 TL'yi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir maçta iki defa Drakula'ya gidilebiliyor. Hemen açıp gidelim. Meydan oku diyorsunuz onu etkinleştirip. Sonunda arkadaşlar böyle bir yere geliyorsunuz. Hemen dolaplara sarılın. Böyle mermi dilenin arkadaşlar bu dolaplardan taktik. Bunların hepsi taktik.
Tamam, çantada yeri yoksa bir sürü ben burada mermi çıkartacağım. Drakula ortada şu an oluşuyor arkadaşlar. Oluş animasyonunu da buradan izleyebilirsiniz. Yarasalar geliyor, ortadaki delik büyüyor ve o şey şu tepede gördüğümüz canlıya dönüşüyor. Dönüştü bile. Hemen gelelim. Tek başınıza kesmeyi denemeyin, çok zor. Ben niye tek başıma girdim, arkadaşım yok. Orasını boş verin. Tek başıma kesemezsem yarın arkadaşlarımla deneyeceğim. Bu video yani Drakula'yı kesmeye çalışırken başlığına bakın, Drakula'yı kesmeye çalışırken yapamadım, fail oldum falan yazıyorsam yarın şey videosu gelir. Arkadaşlarımla kestiğimin bir videosu gelir bu Drakula'yı. Çünkü Drakula çok şey bir şey ya. Bakın görüyor musunuz? Canımı ne karşı yapıyor. Arkadaşınızla keseceksiniz. Bir de şöyle bu el sizi arada sırada tutuyor. Ben duvarın arkasına geçtiğim için tutamıyor. Evet. Evet. Ufaktan. Biraz vurmaya başladın mı be? Başlamış bu. Ufaktan. Öldük. İşte. Fail olduk yazarım demiştim ya. Gerçekten fail olduk yazacağım. Çünkü öldüremiyorum. Bakalım lootumuz gidiyor mu ölünce? Hemen bir Yasnaya Polyana'ya atlayıp deneyelim lootumuzun gidip gitmediğini. Aga be, öldürdü bizi. Arkadaşlar Drakula'yı tek başına kesebilen varsa helal olsun yani. Gördüğünüz ne kadar zor. Orada kit basmaya çalışsam bir, yani kiti erken bassanız aslında olabilir. Yani durun bir dakika. Kiti erken basmayı deneyeceğim arkadaşlar. Kiti erken basarsam olacak mı diye deneyeceğim. Aa, lootum gitmemiş galiba, bakayım. Aa, lootum gitmemiş, evet. Arkadaşlar lootunuz gitmiyor. Aa, harcadığım mermilerin sayısı bile gözüküyor. Ama şöyle bir şey buradan nasıl gördün ya? Hemen hızlı bir maçta. Hemen Drakula'yı kesmeye gideceğimiz bir maç. Platin 1'dim. Hala birim. Geçen Platin 2'ye düşmüştük arkadaşlar. Hatırlayanlar vardır. Hemen bir hızlısından bir maç daha atalım. Haydi. Gelecek inşallah. Oyun alan dışında bir süre sonra sağlığını kaybedersiniz. SDG Alev'e çevrimçi. Birkaç WoW atıp çıkacağım dedi. İnşallah birkaç WoW atıp çıkarıyor. O sırada sabaha kadar 10 tane WoW atan Alefe. Ve Alefe şu an hasta olmasaydı arkadaşlar Alefe ile şu an Drakula'yı kesmiştik. Ama Alefe hastayım, bir iki şey atacağım dedi. WoW atıp çıkacağım dedi. Beni tek bırak. <laughs> Ya gerçekten hasta da ses falan kötü geliyordu. Drakula'yı tek başınıza kesmek biraz zor ya.
Bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa yarın Ali Efe ile falan deneriz. Ya da başka biriyle. Başka birisini nereden bulacaksam bayrak atıp arıyorum değil mi adamları? Video çekeceğim de Drakula'yı keserken bana yardım eder misin? Adam da Drakula'yı kesmeyi bilmiyor değil mi? Komik olurdu. Bu arada uçaktayken de elmalarınız duruyor. Hemen dans. Buraya gelip dans etmek kadar güzel bir şey. Bu arada arkadaşlar yeni evcil hayvan köpek var görüyorsunuz. Hemen ismimin altında köpeğim var. 600, 600, 600 UC. Fiyatını da söylüyorum. Almak isteyenlere duyurulur. <laughs> Köpek bu arada şey için aldım ben. Böyle hani atlarken arkanızda gözüküyor ya, sırf onun için aldım. Uçaktan atlarken arkamda gözüküyor görürsünüz. Sırf onun için aldım. Çok güzel duruyor öyleyken. Öyle düşecekmiş gibi çok güzel duruyor o durumdayken. Hemen bir kırmızı kristal avına daha başlayacağız. Tabii o kadar şey yapmayacağım bu sefer. Aramayacağım. 20 lira bulduğum anda gideceğim. O kadar uzun kırmızı kristal arayamam ben. Bir maçta iki defa mı kesebiliyorsunuz? Bir maçta iki defa mı gidebiliyorsunuz? Emin değilim. Onu da birlikte deneriz. Deneriz. Deneyip bir daha Drakula'ya gideceğimi sanmıyorum bu videodan sonra. Nefret ettirdi beni kendisinden. <laughs> Bir daha yüzünü bile görmek istemiyorum arkadaşlar. Zaten yüzsüz bir şey. Hemen Skull'a düşeceğiz. Şimdi Skull'da bizi bir öldürürler. Drakula'ya gitmeden. <laughs> Arkadaşlar eğer videonun başında fail olduk yazmıyorsa ve şu an ama Drakula'yı kesemedi, nasıl fail olmadı diyorsanız şu anda kesmişimdir. Ha, videonun başlığında fail oldum yazıyorsa Drakula'yı kesememişimdir. Ama siz Drakula'nın yerini öğrendiniz. Siz gidip kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben de burada kesmeye çalışıyorum. Ama tek başına kesmek çok zor. Süzülelim. Hiç tek başıma gitmedim biliyor musunuz arkadaşlar Drakula'ya? Bu videoda ilk defa gittim. Ha bak. Köpeği yeni unuttuk. Böyle çantaya tutunuyor. Sıkı tutun bak düşersin ha. Araba yok mu ya? Şurada bir garajlı ev vardı eskiden. Hala varmış. Ama için, aa bu garajlı ev değilmiş pardon. Pardon ben bunu garajlı ev zannettim. Garajlı ev şuradaydı. Aa Toros var tamam. İşaretleyemiyorum. Video şeyi oraya geliyor. Nasıl? Dacia mı bu? Hani Toros'tu? Lanet olsun bu hayata.
Hemen şuradan gidelim. Aha. Allahu Ekber, ölüyoruz. Şöyle. Bakalım su var önümüzde. Hiçbir şey demiyorum. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun. Ya ben de. Oo. Arkadaşlar. Sessiz olun. Benim yaptığımı değil dediğimi yapın. Yolda giderken haritaya bakmayın. Ben bunu daha önce de demiştim kendime. Ama hiçbir zaman dinlemiyorum. Bu 11. Bak hala önüme bakmıyorum. Bu 21. ya da 22. ya da binlerce kez bir sürü arabayı suya düşürmüşümdür bugüne kadar. Ha, binlerce biraz abartı oldu ama 20'den fazla, hatta 20 ne ya, 100'den fazla. 100 ile 50 arası ya, 50 ile. Ya işte 50'den fazla düşürmüşümdür ortalama. Yanımda silah sesleri. Sen kaşın ve kaşınma sen. Kaşıyacak silahım yokmuş. Kaçalım. Bu arada Drakula'yı kesmek için böyle yapıyorum. Video uzun sürmesin diye. Şimdi gidip bir daha ölüp bir daha tur atmak falan. Aa. Şimdi bot öldürebileceğim kesin değil. Gidersem de canım bir olacak öldürürsem. Bir tane bot, başka bir bot bir tane mermi sıkacak. O zaman işte ruhum el Fatiha. Bakalım. Araba olsa ne işe yarayacak? İman gücüyle geldim buraya kadar. O ne? Motosiklet mi? Ya ne gerek var oraya kadar yürüyüp buraya yürüyüp yürüyüp. Allahu Ekber. At bulsaydık keşke yoldan ya. At arabası. Bu arada arkadaşlar ben buraya gelene kadar Drakula, wow. Bu arada arkadaşlar Drakula, benden önce gelmişler. Bu arada arkadaşlar Drakula'nın belirli bir süresi var, söyleyeyim size. Son bir kurt şey yaptı. Son bir kurt arıyorlar. Bu ihtimal fail olduk arkadaşlar ya. Ya ben ister miydim fail olmak ya? Adamlar buldular hazineyi. Nasıl ya? Adamlar hazineyi aldılar. Allah Allah. Ben hiçbir ses duymuyorum şu an arkadaşlar. Büyük ihtimal size de gelmiyor. Büyük ihtimal değil, kesin gelmiyor. Şu çalıların üstünde bulmuştuk biz en son ya. Ay köpek, saklan, kendini belli ediyorsun. Para arıyorum şu an. Kırmızı kristal bulma umudum yok. Adamlar benden önce. Oo.
Kırmızı kristal bulma olasılığımız %0 denecek kadar az. Ha, belki adamlar köşelere falan bakmamışlardır. Buralarda paralar var hep. Şu evin içinde var mıdır? Para yoktur bence. Köşelerden köşelerden. Hala bir umudum var kırmızı kristal bulma. Ama 4 lira daha bulup buradan gitmek de var. Kırmızı kristali bulamazsak parasını bulalım bari. En son şurada bulmuştum kırmızı kristali. Adam çıkacak diye korkuyorum. Tövbe tövbe. O atı unutmayın arkadaşlar. O atın yanına gideceğiz. Şöyle bak. Hani şuradaki parayı %100 almışlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tehlikeli sulardan. Evet, görünmeden buraya da geçmeyi başardık. Aha, 2 tane jeton. Hadi son bir para. Para, bana para ver. Buraya daha önceden gelmiş miydim ben? Aha para. Kaç. Kaç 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 kaç. Ya o kar tırmanmakla uğraşılır mı ya? Benim atım nerede? Ya. Geber. Ya bu benim atım değil. Ya benim atım yanarlı dönerli bir şeydi ya. Adamlar beni görmeden kaçalım. Hadi at. Besleyelim de bizim atımız olsun. En yakın dükkan nerede? Hemen dibimizde. Adamlar da büyük ihtimal orada. Hemen şöyle bir yandan geçerek bakalım ya. Ata benzin atacağım abi, bekleyin. 50 metre uzaktan. Ha tamam, bunu biz de biliyoruz. Yalnız bunu ben de biliyorum biraz. Söylemesen acaba. Bu arada arkadaşlar belli bir süresi var. 7 dakika daha bekleseydim çağıramayacaktım. Ve çağıramayıp <laughs> gidemeyecektim. Belli bir süresi var. Bakalım lootumuz güzel. Adrenalin basıp gideceğim. Çünkü zor bir şey biliyorsunuz. Hemen. Meydan oku. Canım dolsun biraz orada. Hemen şurada eski taktiğimiz, eski değil gerçi yeni. Böyle alabildiğimiz kadar mermi. Çantada yer yok diyorsa buraya mermi spamla. Yerden küçük bir nokta yükselir ve bütün yarasalar onun etrafına dolaşır. Ama o nokta neydi? Asla bilemezler. Gerçi Drakula'nın ruhu bunlardı herhalde. Geldin mi kadim dost, kadim tostum. Gel hele gel gel. Senin adamlığından bir şey mi olur? Senden olsa olsa patlıcan dolması olur. <laughs> Bu bir saat kızıyor, dövüyor değil mi? Şşt, neredesin bakayım? Sen nerelerde geziyorsun? Cam basacağım. Birinci şahsı aldım değil mi az önce? Hey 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 hey, ne yapıyorsun? Duvar arkası vuruyorsun.
MG ile gelmek lazım herhalde bu adama ya. Bir de bu adamın tutması var. Yani tutarsa daha fena. Şu etrafında kırmızı eli geliyor ya. Tutarsa işte kötü olur. Tutarsa daha kötü vuruyor. Dur can. Can hadi can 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 can. Can basmayı unuttum. Can, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Yes, good boy good boy. Good boy, köpek besliyoruz sanki. Evet. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimal kesemeyeceğim. Odada bulunan kitapçıktaki mermiler yenilendi. Hayır hayır hadi hadi bir de. Arkadaşlar kesemedik. Videonun başına fail oldum yazarım. Ben buraya bir ALF'ye gelirim. Geçen tur öldüğümüz yere hızlıca bir gidelim. Bir daha kendimizi öldürelim. Aga be. Kesemedik. En azından oradaki mermileri alsaydım. <laughs> Ali Efe ile geleceğim arkadaşlar. Yarın seni keseceğim. Beni unutma. Senin belan olacağım, belan. Yarın sen görürsün bakalım. Beni iki defa öldürmek neymiş? Yarın seni bir keseceğim. O zaman görürsün. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Bu sefer çatıda durmayacağım. 1 liram var. En fazla ne yapabilirim ki? Tabii ki de o bölgelere gidip bir daha kırmızı kristal arayıp bir daha ölmek. Çok mantıklı bir çözüm. Aman tanrım. Ya yok mu bir araba? Ya hiç uğraşamayacağım. Araba lazım bana. Oraya gittik değil mi? O zaman buraya gideriz biz de. Tövbe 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 tövbe. Bir de buz diyarı kaskı var ya. Böyle insanların eline düştü. Şimdi beni vuracaklar değil mi bu adamlar? Ta arkadan bir kurşun gelmesi lazımdı. Senaryoyu yanlış yazmışsın yönetmen. Burada araba vardı eskiden ya. Çalmışlar. Kandırıldık. Araba olması lazım burada. Arkadaşlar araba ararken bütün eğlence haritasındaki arabalar silinir. Araba bulduktan sonra eğlence haritasındaki arabalar iki katına çıkar. Bu bir kuraldır. Gerçekten öyle bu arada. Neredeymiş arabalar? Bakın eğlence haritasındaki arabalar silindi. Hiçbir yerde yok. 50 metre atımı çağıramıyorum be. Güzel atım. Şurada kaldı değil mi atım? Atı çok özleyeceğiz. Seni unutmadık. Oğlum ben video başlığı mı yapsam? <laughs> Ama alakasız olur video kapağıyla. Seni unutmadık at. Yazacağız değil mi? Şu arkada kalma. Koş.
Bu da koşuyor koşuyor hiç kilo veremiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Hep tombik. Çok arkada kaldı ya, çalmasınlar. Ya gelsene, çalacaklar seni. Arkadaşlar Allah. Tövbe estağfurullah, tövbe. Işınlanınca bir an. Bu arada iman gücüyle koşuyoruz arkadaşlar. Araba bulamazsak iman gücü. Koş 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 koş. Mermi seslerini duymamak ne güzel ya. Her taraf sessiz. Çatışmada... Aa, Drakula bir adamı öldürdü. Yanında gördünüz mü arkadaşlar? Solda az önce Drakula bir adam öldürdü. Gözüm bir oraya gitti. Bu maç ilk defa bakıyorum o tarafa bu arada. Bir baktım Drakula bir adamı öldürmüş. Aha. Ya sen nerelerdesin? Ya sen... Ha bu Toros değil mi? Arabam Dacia. Ay, telifli şarkılar çalıyor. Hayır. Ha şurada da araba çağırma yeri var. Araba çağırma yerinden turuncu araba yani drift atan arabayı çağırmayanı da ne bileyim yani. Turuncu arabaya da drift atan araba yani turuncu araba çağırmayan oradan yani ne bileyim. En iyi araba yani. Çok güzel driftliyor. Çok güzel driftliyor. Tövbe estağfurullah. Abi arabanızı aldım da kusura bakmayın. Basmayın, mayın, basmayın. Sonra üstüne. Ha elma, elma namustur. Elmalarını aldım. Artık bir kilim olduğunu göster. Artık kurşun yedi. Elmalarınızı geri alın. Zaten Drakula'yı kesemedim. Lanet olsun bu hayat. <laughs> Bu arada arkadaşlar Platin 2'ye düştük mü? Aman tanrım, artı 5 yedik. Bu arada ben Erangel'de haritasına 32 kişiyle mi girdim? Erangel'de 100 kişi olmuyor muydu ya? Bu 32 kişi ne? Neyse arkadaşlar. Videonun sonu burada. Hatırlatmamı yapayım. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videoların devamının gelmesini istemiş olursunuz. Bildirimleri açarak yepyeni videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.